Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Zina etmek, yani evlilik dışı bir kadın ve bir erkeğin birlikte olması büyük günahtır, haramdır. Gerek toplumsal yapıyı zedelediği için gerekse aile hayatını bozduğu için İslam'ın dışında da hoş görülen bir olay değildir. Dinimiz zinayı kesinlikle yasaklamış, hatta yaklaşmayın diye uyarmıştır. Zinaya yaklaşmayın. Çünkü o son derece çirkin bir iştir ve çok kötü bir yoldur. İsra suresi 32. ayet. Bu ayet gibi başka ayetler de zinanın yasak olduğunu Müslümanlara bildirir. İnsanoğlu zaman zaman isteyerek veya istemeyerek günahlara girebilmektedir. Evlilik dışında kadın ve erkeğin birbirine yaklaşması uygun bulunmaz. Fıtrat gereği nefislerine hakim olmayıp büyük günahlara girebilirler. Zaten Kur'an-ı Kerim'de zina etmeyenin de ötesinde zinaya yaklaşmayın demiştir. Bu durum aynı zamanda zinaya götürme tehlikesi bulunan şeylerden de uzak durmayı anlatmaktadır. Zinanın cezası. Şeriat kurallarına göre aslında zinanın cezası da Kur'an'da belirtilmiştir. Bunların içinde zina edenin evden dışarı çıkarılmaması, kınanması, belli sayıda değnek vurularak cezalandırılması gibi cezalar bulunmaktadır. Kadınların fuhuş, zina yapanlara karşı içinizden 4 şahit getirin. Eğer onlar şahitlik ederlerse o kadınları ölüm alıp götürünceye veya Allah onlar hakkında bir yol açıncaya kadar kendilerini evlerde tutun, dışarı çıkarmayın. Nisa suresi 15. ayet. Sizlerden fuhuş, zina yapanların her ikisini de incitip kınayın. Eğer onlar tövbe edip ıslah olurlarsa onları incitip kınamaktan vazgeçin. Çünkü Allah tövbeleri çok kabul edendir, çok merhamet edendir. Nisa suresi 16. ayet. Zina eden kadın ve zina eden erkekten her birine 100'er değnek vurun. Allah ve ahiret gününe inanıyorsanız Allah'ın dininin koymuş olduğu hükmü uygulama konusunda onlara acıyacağınız tutmasın. Müminlerden bir topluluk da onların cezalandırılmasına şahit olsun. Nur suresi 2. ayet. Zinanın günah ve tövbesi. Açıkça yasaklanmış bir şey yapmak büyük günahtır, haramdır. Bununla ilgili en güzel cevapları yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vermektedir. Allahu Teala kıyamet gününde 3 kişiyle konuşmaz, onları temize çıkarmaz, suratlarına bile bakmaz. Üstelik onlar korkunç bir azaba uğrarlar. Bunlar zina eden ihtiyar, yalan söyleyen hükümdar, kibirlenen fakirdir. Müslim. Zina eden kişi pişman olup tövbe ederse Allah onun da tövbelerini kabul edip affedecektir. Kur'an bunu açıkça belirtmiştir. Şüphesiz Allah kendisine ortak koşulmasını asla bağışlamaz. Bunun dışında kalan günahları ise dilediği kimseler için bağışlar. Allah'a şirk koşan kimse şüphesiz büyük bir günah işleyerek iftira etmiş olur. Nisa suresi 48. ayet. Ey iman edenler! Allah'a içtenlikle tövbe edin. Belki Rabbiniz sizin kötülüklerinizi örter ve peygamberi ve onunla birlikte iman edenleri utandırmayacağı günde Allah sizi içlerinden ırmaklar akan cennetlere sokar.
Onların nurları önlerinden ve sağlarından aydınlatır gider. Ey Rabbimiz, nurumuzu bizim için tamamla, bizi bağışla. Çünkü senin her şeye hakkıyla gücün yeter derler. Tahrim Suresi 8. ayet. Yukarıdaki ayette içtenlikle tövbe etmek önemlidir. Zaten tövbe demek yaptığı yanlışın farkına varıp Rabbine yönelmesi ve affını dilemesidir. Bu tövbelerin kabul olması için İslam alimleri şunları ifade eder. Günah işlediğini bilmek ve bu günahtan dolayı Allah'a sığınmak ve pişman olmak. Bunun için üzülmek ve vicdanen rahatsız olmak. Bir daha böyle bir günah işlemeyeceğine dair söz vermek. Kul hakkını ilgilendiriyorsa o kişiyle helalleşmek. Bütün insanlar hata yapar. Hata yapanların en hayırlısı ise hatalarından dönendir. Zinanın günahı için tövbe ederken bir de okunması tavsiye edilen tövbe, tevbe ve istiğfar duaları vardır. Suçunu itiraf etmeyen veya yaptığı bu fiili kimse görüp şikayet etmemiş ise bu insanın yapacağı tek şey günahından dolayı pişmanlık gösterip bir daha yapmamak üzere tövbe etmektir. Ayrıca böyle bir suç işleyen kimse suçunu itiraf etse bile şu anda bunun cezasını uygulayacak bir merci yoktur. Geriye iki şey kalıyor. Biri kul hakkıdır. Varsa helalleşmek gerekir. Diğeri de Allah için tövbe, istiğfar etmek ve bir daha o günaha girmemektir. İnsan hem iyilik hem de kötülük yapmaya uygun yaratılmıştır. Onun için zaman zaman isteyerek veya istemeyerek günahlara girebiliyor. Zina eden bir gencin tövbesi. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Allah'ın Resulü'nün 7 defadan daha fazla bir hadisi anlattığını dinledim ki şöyle buyuruyordu. İsrailoğullarından Kifil adında bir adam günah işlemekten sakınmazdı. Bir gün kendisine bir kadın geldi. Kifil kendisiyle zina etmek üzere kadına 60 dinar verdi. Adam kendisiyle zina etmeye hazır vaziyete geldiği zaman kadın titreyip ağlamaya başladı. Kifil, "Ne ağlıyorsun? Senin ırzına geçmek için zorladım mı?" dedi. Kadın, "Hayır, ancak bu benim ömrümde katiyetle yapmadığım bir iştir. Beni bu işe ihtiyaç içinde olmam sevk etti" dedi. Adam, "Sen böyle yapıyorsun. Halbuki ben hiç böyle hareket etmemiştim. Git, verdiğim paralar da senin olsun" dedi ve Allah'a yemin ederim ki bundan sonra kendisine asla isyankar olmayacağım diye yemin etti. O gece de vefat etti. Sabah olduğu vakit Kifil'in kapısının üzerinde şu ibarenin yazılı olduğu görüldü. Allah muhakkak ki Kifil'i affetti. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde işte böyle bir olay yaşanır. Genç bir delikanlı Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin bulunduğu yere gelir. Ama bırakınız sevgili Peygamberimiz gibi ahlak, edep ve haya zirvesine sıradan bir insana dahi söylenmeyecek bir teklifte bulunur. Olayın bundan sonrasını Ebu Umame'den dinleyelim.
Bir genç delikanlı Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Şöyle dedi: Ey Allah'ın peygamberi, bana izin ver zina edeyim. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem etrafında bulunanlar elleriyle işaret ederek veya üstüne yürüyerek delikanlıya sus sus dediler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ise böyle bir tepki göstermedi. Delikanlıya bana yaklaş buyurdu. Genç Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem yanına oturdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gence soru sormaya başladı. İlk sorusu şu oldu: Sen böyle bir şeyi, zinayı annen için ister misin? Genç, canım sana feda. Hayır, vallahi böyle bir şeyi kabul edemem ey Allah'ın elçisi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Diğer insanlar da elbette anneleri için böyle bir şeyi kabul etmezler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sefer kızın için böyle bir şey ister misin diye sordu. Delikanlının cevabı aynı oldu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kız kardeşi, halası, teyzesi için aynı soruyu yineledi. Genç her seferinde canım sana feda olsun ey Allah'ın peygamberi, vallahi kabul edemem cevabını verdi. Hazreti Peygamber delikanlıya şöyle buyurdu: Senin zina etmek istediğin kişi de ya bir kız, ya kız kardeş, ya hala ya da teyzedir. Bunların yakınları da elbette böyle bir şey istemezler. Öyleyse zinadan uzak dur. Sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mübarek elini gencin göğsüne koydu ve şöyle dua buyurdu: Allah'ım bunun günahlarını affet, kalbini duru hale getir. Bu gencin iffetini koru. Bu genç bir daha böyle çirkin bir düşünce içinde olmadı. Zina eden kişi bunu eşine söylemesi gerekir mi? Daha önce zina etmiş birisi bunu eşine söylemek zorunda değildir. Fitneye sebep olacağından söylemediğinden dolayı eşi kendisine haram olmaz. Kişinin bir günahını eşi de olsa başkasıyla paylaşmak ayrıca bir günahtır. Allah'ın gizli kalmasına izin verdiği ve öyle kalmasını istediği bir günahı başkasıyla paylaşmak onun gizlilik hikmetine ve arzusuna aykırıdır. Kaldı ki zina gibi bir suçu eşiyle paylaşmaya kalkmak hayat boyu onun huzursuz yaşamasına da neden olur. Nereden bakarsanız bakın, günah başkasıyla, özellikle de eşiyle paylaşmak ikinci kez bir günah olur. Allah ile kul arasındaki bu günah yalnız onun dergahına arz etmek, bundan dolayı tövbe ve istiğfar etmek gerekir ki hem dünya hem de ahiret hayatı mutlu, kutlu olsun.